Sevgili dostlarım, bu aralar herkesin dilinde boğa piyasası sözcüğü var. Yok Justin Sun işte Tron'un kurucusu boğa piyasasının geleceğini söyledi. Yok işte Coinbase'in kurucusu boğa piyasasının yakın zamanda geleceğini tahmin ediyor. Tabii ben de kendi tahminlerimi sizlere aktarıyorum. Özellikle boğa piyasasıyla Shiba ile ilgili çok fazla dedikodu var. Yani bu ikili arasında çok fazla sohbet dönüyor. Boğa piyasası dendiği zaman akla ilk olarak Shiba geliyor. Shiba boğa piyasası, boğa piyasası Shiba. Peki ne alakası var Shiba ile boğa piyasası? Sevgili dostlarım, biliyorsunuz ki Shiba popüler bir meme coin'i. Sadece meme coin değil, popüler bir kripto para birimi. Şu anda en çok yatırım yapılan kripto para birimleri Bitcoin, Ethereum, Shiba. Bu üçüne deli gibi talep var. Tabii ki de herkesin analizine, herkesin düşüncesine de saygım var. Boğa piyasasının F T X'in çöküşünden sonra geleceğini, yani F T X sonrasında bir güven kazandırma çabası içerisinde olduklarını ve bu sebepten dolayı boğa piyasasının yakın zamanda geleceğini tahmin eden borsa sahipleri. Ama şöyle genel olarak baktığımız zaman boğa piyasasının yanında, yani bu sözcüğün yanında çok fazla Shiba telaffuzu kullanılıyor. Nedir bu boğa piyasasıyla Shiba'nın ilişkisi? Bakın bunu her zaman söylüyorum. Bir yıldan beri söylüyorum. Ya biz duymadık diyecek olan arkadaşlar varsa girsinler kanalıma. YouTube'da Engin Civanoğlu Shiba diye aratın ya da Shiba oynatma listesine giderek iki bin yirmi bir yılında yapmış olduğum videoları izlerseniz Shiba, bak iki bin yirmi bir yılından beri bunun, hatta pardon ikinci seneye gireceğiz. iki bin yirmi üç yılında ikinci seneye gireceğiz. Diyorum ki Shiba boğa piyasasında, daha doğrusu şöyle, boğa piyasasında en çok etkilenecek, yani boğa piyasasından en çok etkilenip en güzel karı getireceğine inandığım altcoin'lerden bir tanesi Shiba. Çünkü iki bin yirmi bir yılında yapmış olduğu sıfır nokta dört sıfır seksen dokuz dolarlık A T H seviyesi Shiba yatırımcılarını, daha doğrusu yüklü miktarda alım yapmış olan Shiba yatırımcıları gerçekten parayı vurdu diyebilirim. Ha öyle elinizde yirmi milyonluk otuz milyonluk Shiba coin olacak iş değil. Yani yüz milyar adet olması lazım ki Shiba yüzde altmış yüzde yetmiş yükseliş yaptığı zaman ya da bırakın eski A T H'ı sıfır nokta dört sıfır kırk beş elli sentlere bile çıksa gerçekten parayı vuracak yatırımcılar var. İşte bu sebepten dolayı boğa piyasasında Shiba'ya çok fazla güvenen yatırımcılar mevcut. Hep birlikte bekleyip göreceğiz sevgili dostlarım. Bakalım ben de dahil olmak üzere Shiba boğa piyasasında gerçekten istediğimiz performansı sergileyecek mi? Bol kazançlarınız olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.